Cumhurbaşkanı Celal Bayar tarafından kabul edilen kurul üyeleri kendilerine memlekete turist celbi ve memleketin güzelliklerini içeride ve dışarıda tanıtmak hususlarında alınan kararlar hakkında izahat vermişlerdir. Üyeler daha sonra da Başbakan Adnan Menderes'i makamında ziyaret etmişlerdir. Başbakan Menderes, kurul üyelerine komisyonlarca varılan kararların ve bilhassa yol ve otel davalarının hükümetçe de ehemmiyetle ele alındığını bildirmiştir. İstanbul'da üç yüz odalı bir otel inşası için Amerika Hilton Otelleri müessesesiyle Devlet Bakanlığı arasında bir anlaşmaya varılmıştır. Turizm davasında çok mühim bir adım olan bu anlaşma Hilton müessesesinden mister Irving ile Devlet Bakanı Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu tarafından imza edilmiştir. Dünyanın en modern otellerinden biri olacak bu binanın inşası işi bin dokuz yüz elli üçte sona erecektir. Hindistan'ın Türk çocuklarına hediyesi olan Mohini İstanbul'da.
Dolmabahçe'de yavrularımız tarafından büyük bir heyecanla ve sevinçle beklenen Mohini, nihayet işte hortumunu sallaya sallaya gelmektedir. Mohini hem yürüyor ve hem de kendisine ikram edilen şekerleri yiyor. Bu münasebetle Dolmabahçe'de bir de tören yapılmıştır. Kısa süren bu törende Hindistan elçisi Jada bir hitabede bulunmuştur. Türk kooperatifçiliğinin ihyası hususunda kararlar almak üzere toplanan üçüncü Kooperatifçilik Kongresi, Ekonomi ve Ticaret Bakanı Zühtü Velibeşe tarafından açılmıştır. Zühtü Velibeşe, kooperatiflerin içtimai ve iktisadi gelişmemizde haiz olacakları büyük ehemmiyeti bilhassa tebarüz ettirmiştir. Kongre Başkanlığına ittifakla Devlet Bakanı Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu seçilmiş ve kürsüye gelerek Heyet-i Ummiye teşekkürde bulunmuştur. Toplantı Cumhurbaşkanı Sayın Celal Bayar tarafından da takip olunmuştur. İstanbul'da Son Saat Gazetesi tarafından tertip edilen defile, İstanbul Sosyetesi'ne mensup bayanlarımız arasında büyük alaka görmüştür. Defilede sanatkar terzilerimiz yaptıkları elbise ve tuvaletlerin en müstesna çeşitlerini teşhir etmek fırsatını bulmuşlar ve büyük takdir toplamışlardır. Ankara yeni ve geniş bir dükkan topluluğuna kavuşmuştur. Esnaf Dükkanları Yapı Kooperatifi'nin inşa ettirdiği dükkanların açılış töreni, Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanı Nuri Döşer'in bir konuşmasıyla başlamıştır. Bu münasebetle Osman Şevki Çiçekdağ, Meclis ikinci Başkanı Sıtkı Yırcalı, Ankara Belediye Başkanı Atıf Benderlioğlu da birer hitabede bulunmuşlardır.
Kordela Sıtkı Yırcalı tarafından kesilmiş ve dükkanlar davetlere gezdirilmiştir. Avrupa Ordular Arası Futbol Şampiyonası münasebetiyle Türk ve Yunan takımları Ankara'da karşılaştılar. Maçtan önce önde Yunan, arkada Türk takımı sahaya çıkmış ve bir geçit resmi yaparak halkı selamlamıştır. Bir dostluk gösterisinde bulunan misafirlerimiz, Türk bayrakları bağlanmış balonlar uçuruyorlar. Maç baştan sona kadar Türk takımının hakimiyeti altında geçmiştir. Türk takımı bu maçı yedi sıfır gibi açık bir farkla kazanmaya muvaffak olmuştur.